Hayallere yolculuk yaptığımız coşkulu bir gündeyiz. Azimle çalıştığınız, hayallerinize adım adım yaklaştığınız tüm o yılların karşılığı tam da burada. Bugün sizin gününüz. Gelin hep birlikte alkışlarla kutlayalım.
Harika hissediyorum öncelikle. Bir sürü emeğin karşılığını aldık burada. Arkadaşlarım, öğretmenlerim gerçekten deneyimli ve bir şeyler aktarmayı isteyen insanlardı. Dolayısıyla ben de bir şeyler almaya çalıştım onlardan. Şimdi reklamcılıktaki yerimi almayı düşünüyorum. Eğitimle bu hayalin ilkini tamamlamış olduk.
I'm feeling really excited, stressed, anxious, everything. It's a mix of feelings, but most of all, I'm really excited because it's a big part of my life that I've completed, and I'm now going to be taking the next step, inshallah. And I congratulate everyone as well. Lots of congratulations, and I hope you guys enjoy your day. Have fun, party hard, and all the best for the future, inshallah.
4 yılın sonundayım. Çok mutlu ve huzurlu bir bölüm geçirdim. Çok eğlenceliydi. Bugüne kadar üstünde olan bütün emeklerinden dolayı bütün hocalarıma çok teşekkür ederim.
I'm feeling happy, proud. I did it. Excited, nervous, a little bit stressed, but I'm very happy. I did a great job, and all goes back to my parents and God. First of all, God, then parents. And I hope you have a nice day.
My 4 years of EMU have been very great, and I am very happy to be graduating EMU, and I would recommend all of the students who are willing and trying and wanting to study abroad should come to EMU. It's very diverse, you make great friends, and I'm very excited for the graduation day, and the weather is very nice, and yeah, thank you so much.
Şu anda çok mutluyum. Kaç zamandır bu anı bekliyordum, bu yılı bekliyordum. Kendimle gurur duyuyorum, ailemle gurur duyuyorum.
DAÜ bana gerçekten çok büyük bir emek sarf ettiğimi gösterdi. Ve bu yüzden gerçekten çok teşekkür ederim kendi okuluma. İyi ki bu bölümü seçmişim, iyi ki bu okulu seçmişim. Çünkü eğitimin en iyi geçtiği yer burası diyebilirim. Gerçekten çok mutluyum.
It's beyond an honor to be an EMU graduate. We are so excited, so happy. It's a mixture of feelings. It's a bit of bittersweet, but more than anything, it's just a pride to be here today. It's more than a family I gained. I was one of the previous EMU Pharma Students presidents. I actually represented Cyprus and EMU in European symposiums in Switzerland and Istanbul. I met a lot of people all around the world, within here and also abroad, with the help of EMU. So it's actually a big family that I gained that I will cherish forever.